Bugün dalışta iyi para olduğunu öğrendikten sonra dalışçı olan Türk gencini oynayacağız. Dümenden dalış, balık falan yakalayacağız.
Samandıra'da mıydık dayı?
Video geçmeden önce like ve yorum atarsan büyük destek verirsin. Öyle dümenden bir şeyler yaz. Neyse, videoya geçelim. Evet, oyunumuza geçiyoruz. Ee, dümenden böyle bir dalış malış yapacağız.
Denge ya göt ayağı diyorsun yani.
Bir ara sahneyle başlıyoruz. Oo, of. Oğlum. <laughs> Evet, oyunumuz böylece açılmış oluyor. Oo, buraya hızlı geldim falan filan. Ha, evet, evet. Neyse bunu sonra hallederiz falan filan diyor. Dalalım şimdi. Aha, buradan atlayacağım mı şimdi? Aha. Baba dalar. Evet, ilk dalışımızı yapıyoruz. Bir dümenden dalacağız şimdi. Ee, aha. Şimdi biraz esnemeyi dene falan filan. Neyse buraya hareket et diyor şimdi. Şöyle hızlı yüzüyoruz ama oksijenimiz hızlı bitiyor. Okey. Şimdi şuraya doğru yüzelim. Bu da bıçak. Şimdi de bir dakika anladım. Sonunda ateşlemek için de sanırım sol tık. Aynen öyle. Aha, ilk balığı yakaladım. Ben biraz şunlardan tık. Allah yetmedi. Güzel abi. Şöyle şunu da yakalayalım. Tamam, geri gel diyor. Şimdi olayı anlamışsınızdır zaten. Biz böyle dalışçıyız anladın. Dalıyoruz falan.
Samandıra'da mıydık dayı? Sultanbeyli.
Gidelim sushi'ye. Restorana geldik. Ve oğlum lan.
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
E, aynen.
Aynen.
Oh, şimdiden bitti mi? Sen Kobra'nın bahsettiği balıkçısın. Ee, ben balıkçıdan çok bir dalgıçım. Ha, her neyse. Ee, tanıştığıma memnun oldum. Ben Bancho. Sushi sever misin? Tabii ki severim. Neyse bunlar konuşuyor falan filan. Aha, deprem oluyor galiba.
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem.
Oğlum ne oluyor? Deprem mi? Neyse. Şimdi yedi balık daha yakalamam lazımmış. Oğlum restoran çökmüş. Anası.
Hocam. Ya şimdi hocam.
Şöyle bir dalalım. Şimdi şöyle ilk balıklarımızı yakalamaya başlayalım. Deniz atı mı lan o? Şimdi biraz daha derinlere dalacağım. Şöyle gidelim. Mesela şu balığı yakalamak istiyorum. Şunu da yakalamak istiyorum. Tamam, yakaladım. Aa, yakalayamadım. Tamam, aldım. Aa. Aa. Tamam, adam ol yani. Şunu da bir açalım bakalım. Burada ne var? Aa. Bu ne lan? He, bunu tokat atıyorum balıklara. Neyse dur. Ben bunu bunu yakalayamadım. Dur. Bir daha. Bu etli butlu bir balık gibi duruyor. Evet. Bayağı. Aslan balığı. Ona bir dikkat edelim. Bir daha sana bir vuralım şöyle. Tamam, aldım bunu. Şimdi sen bir yanıma gelsene. Aa, dur dur dur. Krit şeye inmişiz. Çok derine inmişiz. Şimdi bunlardan devam edelim biz yakalamaya. Çünkü satıp para kazanacağız. Biz Türk genciyiz böyle. Bir tane. Oksijenim azmış. Neyse sıkıntı yok. Neyse biz gidelim de şöyle küçük balıklardan yakalarım. Ha, kayıp balık Nemo yakalayayım bir tane.
Tamam, gemiye döneyim. Şimdi bayağı bir balık yakaladım. Ama on oldum bilmiyorum yani, neyse. Evet, birkaç tane yakalamışsın gibi duruyor. Neyse, acele etmeliyiz falan filan diyor. Prepare sushi ingredients. yedi tane de balık yakalamışız. Şöyle yellow tanks falan filan. Tamam, fish tank'ını atalım. Sabahları bir kere, öğlenleri de bir kere dalabiliyormuşum. Yani adam olana çok bence yani. Yalnız Dave'in fiziği e, evde yatıp sushi yiye yiye yani eski Kadir Hoca fiziğine...
Mehmet oğlum bak o hareketi yanlış yapıyorsun. Ve hafif kilo çalışıyorsun.
Tamam, neredeyse bitti gibi bir şey diyorlar. Şimdi e, şeyleri aç diyor, malzemeleri. Bundan işte soslara moslara her şeyi yapabilirmişiz. Bunu ekleyelim. Şimdi menümüze yemek ekleyeceğiz. Şimdi ben e, hem Türk genciyim ama şimdi patronum da, ama geç patronum Türkiye, patronum zenci ama. Şimdi ben Türk olsaydım mesela şu dört gold ya, bunu ben bir yirmi golda satardım yani. Ama işte maalesef patronumuz zenci olduğu için bunu yapamıyoruz. Oğlum ihtar falan yemem değil mi böyle konuşuyorum?
Toplum kurallarına aykırı bir hareket yapmışız. Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Kimseye küfür etmiyoruz.
Neyse, bunları da hemen şöyle ekleyelim. Zaten anasını satayım. Yani daha ne ekleyeceksin değil mi? Ama dur bakayım, bunlar daha mı pahalı? Yo, iki. Ana. Kayıp balık ama iki ediyormuş lan sadece. <laughs> Close. Okey. Tamam, buna dur bir şöyle bir hemen. Oğlum ne güzel doldurdum be. Vallahi bak doğuştan gelen bir şeyler var abi bende. Beklendiği gibi Bancho'nun
Hakikaten bende bir karizma var. Allah vergisi.
yeşil çayı müthiş falan filan. Koş reis, birazcık kilo ver. İyice Kadir Hoca fiziği olmuşsun.
Selamun aleyküm aleyküm selam ayağa. Dedim dayı bu iki bin lira burada çok ama.
Ne oldu lan? Ha, gitti. Sürekli beni... Neyse. Çöpe mi atacağım? Ben yeseydim. Şimdi hemen dükkanımızı açalım. Şimdi müşterilerimiz gelecek. O gençler geldi. Bunlar da bak. Bunlar da Çinli genç. Bunlar ne gelece ne gelecek kaygısı var bunlarda, ne bir şey var. Bir de bize bak anasını satayım. Şimdi bizim wasabi de öğütmemiz lazım ama ilk başta şunları bir servis edelim. Şunu da ver. Hemen wasabi öğüteceğim. Ya da öğütmeye gerek yok şu an. Daha çok varmış. Hemen boşları şunu koy. Şunu da buraya koy. Bunu koy. Bunu da buraya. Hallet. Aa, ver artık. Hemen çay dolduralım abi müşterimize. Şöyle tamam. Şu an oldu diye düşünüyorum. Aa tamam, güzel. Bunu da hemen yetiştirelim müşteriye. Müşteri beklemez. Müşteri beklemez. Hemen wasabi öğüteceğim. Tamam. Wasabi öğüttüm. Şöyle buna da verelim. Şu an çok güzel çalışıyorum. Eksi kırk yedi mi? Niye eksi kırk yedi lan? O borç batağına girmişiz, haberimiz yok. Neyse ben de ne babamı dolandırayım, ne yapayım. Neyse patronumu dolandırırım ileride. Ten rengi de siyah zaten. Neyse tamam. Bitti galiba. Tip bıraktı bir de. Okey. Güzeldi. İyiydi. O yetmiş beş kar etmişiz abi. Süper. Bak. Beğendim abi. Şimdi tekrar dalış yapacağız. Ama bu benimle konuşuyor yine. Bakalım ne diyecek. Ah sonunda işler bitti. Bacaklarım ağrıyor. Abi fiziğe baksana, yürümekte zorlanıyor zaten. Bir dahaki sefere kendini daha çok zorla diyor. Neyse şimdi değerli eve gidip zıbaracağım. Ne oluyor lan? Allah. İşte bak denizi niye kirletiyorsunuz abi? Ha? Onunu so- Kraken mi lan bu? Oğlum kraken çıktı su.
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor.
Oha ne yapıyor?
Oo, Ellie. Oo, çok tatlı bir kız arıyor. Sen buralarda dalış yapan adamsın. Evet. E, daha da profesyonel görünen bir şey. Ne bekliyordun kardeşim? Ne bekliyordun? Tabii sen Brad Pitt gibi eleman bekliyordun ama gördün Dave gibi adam gibi adam. Neyse ne istiyorsun falan filan. Ha, agar ve Red Starfish. Tamam, iki tane, ikişer tane şey. Okey okey anladım. Tamam abi. Abi de şey, telefonum var artık. Artık telefonum var. Neyse ben dalıyorum reis ya. Şimdi iki agar. Yani agarlar bunlar değil mi? Wood. Ha bak Red Starfish. Bu Red Starfish. Okey. Burada ne var? Orada bir şey vardı sanki. Bir yüzeyim bakayım. Aha kutu. Bakalım ne çıkacak içinden. Ha oksijen tüpü. Süper abi. Neyse ben yavaştan bir balık avlayayım yine de de. Şöyle şöyle bunu yakalayayım. Tamam. Ee, agar ne acaba ya? Agar nerede bulabilirim ki? Neyse şöyle devam edeyim şuradan. Aa bak. Agar şunlar galiba. Ha, aynen aynen bunlar. Aa burada bayağı varmış ki. Hmm, bıçağımla toplayıp şöyle alıyorum. Anladığım kadarıyla. Topla abi zaten yüz gram bir şey. Çok da yer kaplamıyor. Bunlar ne abi? Aa şey e, deniz kestanesi. Ama eldivenle alınıyormuş. Eldivenim de yok. Neyse ben biraz şimdi balık mı yakalasam? Şunlardan bekle. Bunları da zıpkın kullanması çok alışamadım. Aynen çünkü hem az ve sağa ve sola nişan alabiliyorum. Şöyle yapalım şöyle yapalım. Bak Allah Allah. <laughs> Reis nereye gideceksin daha? Kafayı yiyeceğim az kaldı bak. Gel buraya. Gel buraya. Tamam aldım. Mediterranean Parrotfish. Ee, Akdeniz papağan balığı. Abi ne güzel İngilizcem var benim ya. Şu arada böyle deniz yıldızı bulur muyuz? Onu da bulsam çünkü rahatlayacağım. Ya da ben balık yakalamaya mı baksam boş verip. Aha bunlar ne lan? Oo deniz anaları falan var. Tahta var abi al. Bir deniz analarına çok yaklaşmayın. Beni şimdi çarpar falan. Uğraşamam. <clears throat> Ah ha tamam benim daha oksijen tüpüm var rahat. Bu ne lan? Bunu ben yakalayabilir miyim? Oo adama işlemedi o. <laughs> Neyse ben balık yakalayayım. Boş ver bunu. Aa küçücük balığa böyle mi yapmam gerekiyor? Neyse bunu da yakalayayım. Aa ucu ucuna tutma lan. Yüz abi ha. Evet abi birazcık XANTARES eğim yap. Alo. Tamam abi. Şunu da bir basayım da artık şu uyarıyı almak istemiyorum. Ya Allah kahretsin. Tık al. Abi aa tamam tamam şunlardan yakalarsam güzel bu arada. Umarım space tuşum bozulmaz. Şunu da bir yakalarsam. Bekle bu ilk de gelmiyor sonra gelecek. Kaçma oğlum kaçma bir şey yapmayacağım. Alt tarafı senden sushi yapacağım ya. iki kilo. Ana çok az yerim kaldı. Neyse. Gerçi yerimden fazla şey alabiliyorum ki. Şu küçükleri yakalayabiliyor mu? Aa yakalayabiliyorum. Ya bir şey olmaz ben daha yüzerim. Rahatta kalın siz. Şunu da alayım. Tamam abi süper. Şunu da alayım mı? Tamam. on kilo ağırlık var üstümde şu an. Zaten kendim sanki çok hafifmişim gibi. Üstümde on kilo var. Neyse yavaştan yüzelim yani. Rahatta kalın. Ben öğleden sonra bir daha da alacağım zaten. Rahatta kal. Şu an bulamadım deniz yıldızı ama bulacağım öğleden sonraki işte umarım. Tamam. Fish tank'ına koy abi. Ha, artık silah da taşıyabileceğim galiba. Aa. Bu ne lan? Jahrein arıyor beni. Oğlum Jahrein... Oğlum dava açmaz değil mi?
Vazgeç yanlar ustura.
Neyse ben profesyonel dalıcıyım falan filan. Dalgıçlar atletik ve kaslı olur diyebilirdim. Ee, yıktın diyor benim tüm bilgimi. People who live glass houses. Cam evlerde yaşayan insan. Neyse. Strastella'nın ikinci sezon bitmiş. Tamam, bundan biz şey isteyeceğiz. Daftan silah isteyeceğiz sanırım. Ha, rope ve scrap, ip ve e, bir şey demiri. Şu yakaladığımız şeyleri ekleyelim. Şöyle bir yine dalalım. Haydi rastgele. Hoppa. Şimdi deniz yıldızı bulmam lazım. Aa, buldum. Tamam. Okey, bu görevi hallettik. Şimdi yavaştan bir balık avına devam edebilirim ben. Ha, şu mor balıklardan yakalamak istiyorum. Tuttum. Seagull diye. Acaba kaç ediyordur bunlar? Çok etmiyordur. Neyse yine yakalayalım biz. Yani elimize mi yapışır yani? Aa, bu ne? Aa, ip. E, süper. Aa, dur dur. Bu çok para ediyor. Şunu yakalamam lazım. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Tamam. Aldım. Rahatta kalın. O iş bende ya. Hallettim yani. Hiç sıkıntı yok. Bu neymiş abi? Aha. Katana çıktı. Oğlum var ya. Şşt, ayık olun ha. Aa, bu ne? Orfoz mu bu lan? Öleceksin mi? Ha, öldü. Tamam, bunun etini alayım. Ha, bu papağan balığıydı doğru lan. Aa, direkt oksijenim bitti. Neyse şuradan gidelim. Beni alın buradan. Alın ben. Beni unuttunuz. Beni alın. Tamam hadi ben kaçar. Senden daha azını bekliyordum falan filan diyor da direkt getirdim bak bir günde, görüyor musun? Neyse numarasını aldık kızım bu arada. Ve yetmiş gold ve bir şeyler verdi. Hadi gidelim şimdi şeye. Elinin numarasını aldık ha yani, ayık olun. Hemen şöyle bir dur bir saniye, menüye ekleyebileceğim daha bir şey var mı ona bakıyorum. Tamam bu kadar zaten, daha da bir şey yok. Evet açalım bakalım nasıl müşterilerimiz gelecek. Burayı tamir etmiyor muyduk ya? Aha çay ister kesin. Evet bu da çay istiyor. Tık. Hemen ikramımızı yapalım şöyle. Gel abi seni de vereceğim reis. Ablacığım afiyet olsun. Al abi. Tamam süper. Ne istiyorsun reis? Okey. Wasabi öğüteceğim şimdi hemen. Wasabi de öğüttüm. Şu an rahatta kalacağız yani. Bunu da ver. Bitti abi. Güzel. Bancho sushi kapandı. Ne güzel abi. Bakalım ne kadar kar ettik. seksen gold. Neyse ben bu videoyu burada bitireceğim. Vallahi sıkıl... Yok sıkılmadım aslında. Neyse bu videoyu burada bitireceğim artık. Eğer ki beğenilirse dediğim gibi devam edeceğim. Çok oyun zaten çok eğlenceli. Ee, dediğim gibi severseniz devamı gelecektir. Like atmayı, abone olmayı, oradan buradan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.